Enişteniz geldi. <laughs>
<laughs> Dur gözlüğümü takayım.
Yelekle katılacağım biraz sonra aranızda.
<laughs> Süper.
Öyle uyum sağlayalım. Evet evet.
Hani enişte Doblo'yu sattın mı falan böyle.
Direkt bir karakter.
<laughs> Enişte karakteri iyi yarattı.
Direkt bir karakter oldu karşımıza çıktı.
Sen içine birer bilmez şeydin. Abu rifter mı?
Evet, çok büyük değişiklikler var. Bugün yerimize gidiyor.
Ah, bıyık düştü. <laughs>
Bıyık gitti. Bıyık dayanmadı buna.
Arkada da bir spoiler var. Bu spoiler sadece elektrikli Doblo'da var. Bir şey dikkatimi çekti benim. Şarjdayız. Arabanın başından ayrıldım. Bir geldim sileceğe kaldırmışlar.
Aracın direksiyonu ve multimedya ekranını bir kenara çıkartıp koyduğumuzda aslında araç tam anlamıyla...
Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Bugün
Herkese merhabalar. Bugün enişte olarak geldim.
<laughs> evet, enişte elektriklendi.
<laughs> Nasılsınız? Aynen.
<laughs> Evet.
Enişte elektriklendi. Ben de şöyle ortama ayak uydurayım dedim.
Evet. Bir tişörtün eksik.
Bıyıklarımı da aldım.
Enişte tişörtü.
Yelekle katılacağım biraz sonra aranızda.
<laughs> Süper.
Öyle uyum sağlayalım.
Kombinimi yaptım diyorsun.
Bütünleşelim istedim.
Evet, iyi yaptın.
Fiat'layız bugün. Fiat Doblo, nesillerin arabası.
Evet. iki bin yılından beri var hayatımızda. Türkiye'de üretildiğinde olay olmuştu. Gerçekten de olay olmayı da hak ediyordu. Çünkü Türkiye'yi Tofaş'la beraber Avrupa pazarına çıkartmıştı.
Hı hı.
Çok da güzeldi. Fiorino ve Doblo bütün Avrupa'da bizi temsil eden araçlar içindeydi. Ama Doblo'yla herkesin mutlaka bir anısı vardır Türkiye'de herhalde.
Doblo'ya çok fazla mizaç da eklendi aslında. Esprilerin de bir konu başlığı oldu bir noktada.
Evet. Bilhassa enişte yüklemesi. Hani enişte Doblo'yu sattın mı falan böyle.
Evet evet. Direkt bir karakter.
<laughs> Enişte karakteri iyi yarattı.
<laughs> Direkt bir karakter oldu karşımıza çıktı.
Evet.
Bugün gelecekte de devam edeceğinin bize mesajını veriyor. iki bin yılıyla başladı. yirmi beş yıl bir çocuk büyütür gibi büyüttük.
Evet.
Ve devamında da aslında sektörde ailelerin içinde olacağını görüyoruz.
Sadece hani daha önce yerliydi, şimdi artık yurt dışından geliyor ve sen içine birer bilmez şeydin. Abu rifter mı?
Evet, çok büyük değişiklikler var. Çok fazla konuşacağız onları.
Hı?
Aslında herkesin bildiği, tanıdığı detaylar var. Ama Doblo'da değil, farklı araçlardan tanıdığı detayları görüyoruz, artık esinleniyoruz.
Evet.
E, o da muhtemelen P S R grubu, Stellantis grubu ve Tofaş tarafının birleşmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama
Fiat, Fiat'ın birleşmesiyle beraber Stellantis'in eli daha da güçlendi. Çünkü pazarı büyüttüler.
evet.
Bilhassa yelpaze genişledi. Bu da otomobil pazarına, otomotiv pazarına yeni bir soluk getirdi. Şimdi Türkiye'de üretilen Scudo, son lansmanında sen de duydun, artık Vivaro olarak da üretilecek ve diğer kardeşlerde de üretilecek.
Hı hı.
Doblo'yu kaybettik ama Scudo'yu aldık.
İsim değiştirdi, şekil değiştirmedi, yine bizimle.
Scudo, evet, Scudo şekilde, evet, Scudo ailesi zaten hani genişleyecek o da diğer markalarla beraber. Bence Türkiye'de yine bir soluk getirecek Türkiye'ye.
Yani güncelleniyor artık, yeni nesil ihtiyaçlar, her şey değişiyor. Önemli olan Markanın ya da modelin buna ne kadar ayak uydurduğu ve o güncelliği ne kadar kendi içinde saklı kaldığıyla benim için önemli. Onu da diğer markalarda da bugün Fiat'ta da görüyoruz. Uzun yıllar daha pazarda ve sokaklarda göreceğiz.
Şimdi gelelim biz Doblo elektrikliye.
Neler oldu?
Evet, E-Doblo'da bir kere e, zaten hani Doblo komple değişmişti yüzü.
Hı hı.
E, biraz daha böyle panel kapalı çünkü hani elektrikli otomobillerde çok fazla.
Bir panel kalmadı artık otomobillerde.
Evet, yani yavaş yavaş.
Yani yavaş yavaş elektrikli olması da bunun için sadece yeterli değil. Yeni nesil birçok otomobil elektrikli olmasa da elektrikliye benzetilip o artık panel, panjur e, sistemi kaldırıldı.
Evet.
Bu aracımızda da aynı şey var.
Evet. Şurada yine dört çizgi görüyoruz. Bu hani Fiat'ın eski logosuna gönderme. Gerçi bu çok daha eski bir logo. Yani e, ilk logolardan bir tanesi ama artık e, her marka nostaljik logolarla ön plana çıkıyor. Peugeot'da olduğu gibi.
Dönüş yapıyor. Evet.
Evet, bu da böyle bir logo. E, far tasarımı ben beğendim. Mesela bu çizgi benzinli otomobillerde bu kromla beraber devam ettiği için daha böyle akıcı bir havaya bürünüyordu. Bunda bu krom çizgi biraz böyle burada yetim kalmış gibi duruyor. Alt taraf da güzel. Biraz tabii elektrikli olmasının etkisiyle jantlar mesela değişik ve dışarıda çok fazla kendini belli etmiyor. Mesela zaten yandan baktığında Fiat mı veya Peugeot mu, Berlingo mu, e, Opel mi olduğunu da çok anlayamıyorsun.
Rifter mı, Opel mi?
Sadece önde bir karakteristik çizgisi var. Arkada logolarını ancak markanın olduğunu anlayabiliyorsun.
Evet, evet, aynı mutfaktan çıktığını çok fazla hissediyoruz.
Evet.
Ee, orada ablem değişiyor. Ableme özgü iki üç unsur araçlarda var.
Evet.
Onlar değişiyor, yerini alıyor ve bugün yerimize geliyor.
Ah, bıyık düştü.
Bıyık gitti.
<laughs>
Bıyık dayanmadı buna.
Aracın önünde hani dedik ya çok böyle az değişiklik var.
Hı hı.
Arkada da bir spoiler var. Bu spoiler sadece elektrikli Doblo'da var. Ve E Doblo yazıyor. Arkada tabii doğal olarak egzoz yok.
Egzoz elektrikli olduğu için kaldırıldı. Biraz daha aslında sade o egzoz çıkışı olmadığı için daha düz duruyordu.
Evet.
Bence o spoiler'ın olması arkayı daha da hareketlendirdi.
Evet. Biraz da böyle aerodinamiği de arttırmış. Güzel olmuş. Bir şey dikkatimi çekti benim. Şarjdayız. Arabanın başından ayrıldım. Bir geldim sileceğe kaldırmışlar. Elektrikli otomobillerin park ettiği yere park etti zannedip bakmamış ki araç şarjda. İnsanlar Doblo'nun elektrikli olabileceğini şu an daha düşünemiyor.
Evet. Bir de böyle bir durum var.
Evet.
Artık bütün arabaların elektrikli versiyonlarını göreceğiz ki sadece Doblo'da değil bu, ticari araçlarda dahi elektrikli versiyonlara geçildi.
Tabii şu an mesela Transit'im var. Ondan sonra evet tabii yani birçok modelin gelecek ve e, sırf elektrikli markalar gelecek.
Trafiğin var.
Mesela Maxus bu şekilde e, sadece elektrikli.
Hı hı.
Şimdi onun için insanların buna alışması gerekiyor.
Bundan dolayı
Ve mesela şöyle bir tepki de çekiyorsun, yanaşıyorsun, hop kardeşim falan diyorlar. Diyorum ki şarj edeceğim. Şimdi haklılar çünkü ben de bunu çok yaşıyorum. Çoğu zaman bir gidiyorum, içten yanmalı bir otomobil orada duruyor. Daha biz insanlara engelli otomobillerin yerine park etmeyi öğretememişken elektrikli öğretmemiz biraz daha zaman alacak.
dahi alıştıramadık.
Çünkü işte park ettiğim yerde salı pazarı var. Bir abla oraya bırakıyor. Diyorum ki abla burası elektriklerin bana ne deyip gidiyor yani hiç umursamıyor.
<laughs> Şimdi ee, şöyle hani onun sadece orada elektrik yüklediğini bilmiyorlar.
Eğitim şart arkadaşlar.
Ne olacak canım, her yerde var zannediliyor. Öyle değil.
Gibi.
Biraz da böyle marka bazlı. Bize şimdi test araçları geldiğinde bir kart veriliyor.
Hı hı.
Bu kartla ben bunu şarj edebiliyorum.
Onda belli istasyonlarda.
Tabii kendi aracım olsa mesela uygulamaları yüklerim. Herhangi birine şarj ederim. Ama onda öyle değil. Yani mutlaka o markanınkinde şarj etmen lazım.
Doğru.
O yüzden de biraz böyle şey, hani çevreciliğe alışmak biraz Türkiye'de zaman alacak gibi geliyor bana. Hadi şimdi enişte gidelim, arabanın içine geçelim. Biraz da kullan ve bize izlenimlerini anlat.
Hadi geçelim.
Ben ee,
Göbeğim yok ama bıyığım var.
ben tamamlayamıyorum. <laughs>
<laughs> Hadi geçelim.
Ben beş gündür kullanıyorum aracı. Gerçekten keyif aldım ama yağmur olduğu için çekememiştik. Yine yağmursuz günü yakaladık ve teslim edeceğimiz güne denk geldi. O yüzden de böyle keyifli bir sürüş olacak.
Keyifli bir sürüşümüz olsun.
Benim izlenimim sadece şu.
Tadını çıkartalım.
Biraz fazlaca şarj etmek zorunda kaldım.
Hmm.
Ee, detayları zaten içeride anlatacağız.
Hadi geçelim içeri.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Benim sağ tarafta aynam yok.
Ayna yok.
Sol tarafta var.
Yine torpil bana geçti. Sevdim bıyığımı. Herkese selam. Arabamızın iç tarafından çalışıyor mu? Çalışıyor.
Evet. Yani bu sessizlik hissi çok güzel değil mi? Şimdi hatta açıdan da şu e, şerit ve aşırı hız uyarısını kapatalım ki e, onlar da bize yol boyu eşlik etmesinler.
Hmm. Yenilenen Doblo ile birlikte aslında tüm güvenlik sistemlerinin de üst düzeye çıkarıldığını görüyoruz.
Tabii üst düzeye çıktı. Evet. E, şerit takip özelliği çok güzel. Şeritte koruma özelliği. Ben onu otoyolda bayağı bir test ettim ve yağmurlu havada gayet iyi çalışıyor. Bu arada hız sabitleme ve e, limit var. O da güzel çalışıyor. Onları da
Uzun yollarda bence bu araç için olmazsa olmaz iki detaydı. Hız sabitleme ve limitleme özelliği.
evet. Kesinlikle.
O başarılı bir eklenti olmuş.
Burada klimamız dijital. Ondan sonra gösterge de standart dijital.
Dijital ama siyahlı bir tuş var.
Evet, evet.
Bizim sevdiğimiz.
Tuşları en azından ekran üzerinden değil de burada tuşlarla yapıyorsun ayarlarını ve çift bölgeli sağ sol ayırabiliyorsun.
Hı hı.
Bu güzel.
Aracın direksiyonu ve multimedya ekranını bir kenara çıkartıp koyduğumuzda aslında araç tam anlamıyla Peugeot Rifter'ın kopyası diyeceğimiz noktada.
Evet, zaten işte platform kardeşliği, işte altyapı kardeşliği hepsi bir sunulduğu için e, Toyota'yı da alsanız, Citroen'i de alsanız, Opel'i de alsanız buralar hep aynı, değişen bir şey yok. E, işte buradaki cam tavan da aynı. Şuradaki e, ışık paneli var. Bu ışık paneli açılıp kapanabiliyor ve ışığını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben kapalı tercih ediyorum. E, çünkü gece bir şekilde yani sürekli tepemde böyle bir ışıkla gitmek istemiyorum. O yüzden de kapatıyorum. E, kapatıp aç- açma özelliği olması da çok güzel.
Hı hı.
Saklamalar konusunda gerçekten çok güzel. Burada mesela bardaklıkların yeri de çok güzel.
Evet.
Şurada bir gözümüz var. Bu göz kapaklı göz.
Yani tam bir ticari ve çok büyük olanları.
Evet. Hani şurayı da kullanabiliyorsunuz. Buradaki ekranın arkasında bir gözümüz var.
Her detayını açık ya da kapalı raf olarak kullanmışlar.
Yani e, evet, şarj, <clears throat> e, temaslı şarj özelliği var. Burada telefonu muhafaza edebiliyorsunuz.
Sürgülü gözün altı zaten oldukça büyük.
Oldukça büyük. Ve e, burada bir akü çıkışı var yine. Yani aracın Type-C çıkışları dışında e, aküyle birlikte de mini bir buzdolabı olarak alanı kullanabileceğiniz boyutta.
Evet. Tabii on iki volt. Gerçi ben takmam çünkü zaten elektrik harcayacağı için. <laughs> Yani
Evet, bir haftadır elektrik konusunda seni birazcık üzdü bu araç.
evet, bu sonuçta dizel veya benzin platformu üzerine yapılmış bir elektrikli. Zannedersem o yüzden de ister istemez aküler küçük kalmış. Ee, bunda
Geliştirilebilir mi? Belki yeni teknolojilerle onun süreleri ya da tercih edilebilir işte akü çeşitleriyle birlikte o süreçlerde, sürelerde değişiklikler olabilir.
evet. Bence yeni platforma kadar böyle gider. Çünkü hani platform e, buna çok fazla izin vermeyecektir diye düşünüyorum.
Değişmediği sürece.
Yani bu benim fikrim. Eğer sizin fikriniz varsa yorumlara yazın.
Bu arada fren pedalı olabildiğince yumuşak.
Ve frenle gaz biraz birbirine yakın oran.
Orantısız.
Evet, biraz böyle orada bir zorlandım diyebilirim.
Rifter olsun, Doblo olsun, bu tip kasa araçlarda artık kadın şoförlerin de sürücülerin de çok fazla olduğunu biliyoruz.
Burada şöyle, kadınlar niye tercih ediyor? Bir kere çocuğunuz varsa yan sürgülü kapı bir avantaj. Çocuk koltuğunu çok rahat koyabiliyorsun.
Tabii.
Artı dehşet bir bagaj avantajım var.
Tavan çok büyük bir avantaj.
Tavan büyük avantaj. Her yere saklama alanları var.
Alanı var, doğru.
M P V gibi ama bir yandan da S U V gibi. Mesela yokuş, tabii fiyat avantajı var.
Fiyat avantajı doğuruyor bu da.
Mesela yokuş iniş sistemi var. Bunu kullandım.
Hı hı.
E, belli bir hızla sizi yokuştan aşağı indiriyor.
Frenleme sistemiyle birlikte.
Evet. Burada mesela sen hiç frene dokunmuyorsun. Kendi kendine iniyor. Çok güzel bir şey.
Evet.
Ve burada mesela sürüş modlarımız var. Normal, eko, kum, çamur, kar.
Hı. Kar.
Bir de burada güç var. Güç dediğimizde e, hemen menzil değişiyor farkındaysan. Biraz böyle güçleniyor araç. Onun için de mesela biz genelde ben e, normal şekilde kullandım ve tüketim değerlerimiz de biraz böyle e, dediğim gibi bana biraz yüksek geldi. Onun dışında ben burada mesela sağda otururken de çok rahatım.
Hı hı. Şu kol dayamalarından bahsedeceğim.
Kol dayanağına bayılıyorum. <laughs>
Bu konuda bu ticari araçlarda bence çok başarılı bir tercih yapıyorlar. İki ayrı kol dayama koyuluyor.
Evet. Evet. Sağda da var.
Evet, e, sürücü için zaten bu çok büyük bir ihtiyaç noktasında.
O yüzden de
Yolcuyu da düşünürsek eğer o alanda çok güzel bir konforu var.
evet bir avantaj. Şimdi bunun arka koltuklarını ayrı ayrı yapması çok güzel.
Ayrı ayrı yatma özelliği var.
Artı separatör yok bunda. Mesela normalde e, yeni araçlarda bir separatör oluyor.
Hı hı.
Bununkilerle ya sök-, sökler ya da yok, onu bilmiyorum. Separatör olmaması büyük avantaj. Direkt bagajla e, temas ediyorsun. Böylece o aradaki panel olmadığı için o saklama alanına ulaşabiliyorsun.
Üstteki saklama alanına da direkt
Saklama alanının bir güzelliği, diyelim ki bir şey bıraktın. Bagaj açmana gerek yok.
hı hı.
Buradaki ufak pencerelerle e, içindekini alabiliyorsun.
Hı. Direkt alabiliyorsun zaten.
Evet ve
Uzun yolculuklarda bilhassa çok büyük bir avantaj sağlayacak.
tabii at çocuğun eşyalarını oraya, oradan al. Bagaj açarsan da komple iniyor aşağıya ve hepsini alabiliyorsun.
Hı hı.
O da güzel bir avantaj. Yani bagaj hacmi de oldukça büyük. Yani bu tür otomobillerde zaten bu işi Fransızlar çok iyi biliyordu. Yani Rifter ve Kangoo'yla bu hafif ticari araç pazarını domine eden bunlardı.
Hı
Şimdi
Çok yüksek bir çıkış yaptılar zamanında.
evet, şimdi işte sonra Doblo buna eklendi. Başka markalar eklendi. Bu şekilde ilerledi. Ben mesela bu tür araçları kullanırken bilhassa şimdi bu yeni tip direksiyonla daha böyle otomobil gibi, yüksek bir otomobil gibi kullanıyorsun.
Konsolda yükseldiği için aslında tamamen adaptesiniz araca.
Evet, evet yani bu konuda çok başarılı. Motor bakımından baktığımızda da şu an yine bir ortak motor bu. Daha önce Stellantis'in birçok versiyonunda bunu kullandık.
Şanzımanda da ortak kullanıyorlar.
Tabii, tabii tek zaten tek şanzıman. Hani e, bunun dizeli de aynı şekilde bir beş motoruna geliyor ve altı ileri otomatik şanzıman da hepsinde aynı.
Hı hı.
İsterseniz onu e, beş ileri manuel de alabiliyorsunuz. Elektrikli Doblo'da isterseniz böyle e, koltuklu versiyon alabiliyorsunuz, isterseniz kapalı kasa alabiliyorsunuz. O da güzel bir avantaj. Yani isterseniz ticari araç olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama tavsiyem senin de söylediğin gibi her zaman iş yerinizde veya evinizde mutlaka bir şarj portunuz olması.
Evet.
Geldiğimizde şimdi ticari araçlarda elektrikli otomobillerin çoğalmasının bir avantajı şu. Zaten işte İstanbul ortalamalarında e, ticari araçta yapacağınız kilometre belli. Hele ki zaten yoğun trafikte yapacağınız yol da belli. O yüzden de bu menziller bile yetecektir diye düşünüyorum. Mesela yüzde yüzdeyken üç yüz yirmi kilometre gösteriyordu. Bu menzili arttırmak için mesela tek pedal uygulaması var.
Hı hı.
Hani o da evet, şimdi mesela şu an biz normal kullanıyoruz hani e, ama tek pedal uygulaması mesela ben tünelde bilhassa kullanıyorum.
Biraz ondan bahsedelim. Evet. Hı hı.
yetmişe indirmek için tek pedalla geliyorum.
Hı hı.
Böylece otomobili şarj ediyorum. Bu da menzili uzatıyor. Ama şimdi birçok kullanıcı artık benzinli araçlardan geçtiği için bu işte tek pedalda şuydu buydu uğraşmak istemiyor. Benzinli araçlar gibi kullanmaya çalışıyor. Tabii ki benzinli araçlara göre avantajı var eğer duvar tipi şarj ediyorsanız. Ama bizim gibi sürekli D C'de şarj ediyorsanız çok bir avantajı kalmıyor.
Hı hı.
Yani onun için mesela orada dizel biraz daha böyle sanki öne çıkıyor ama duvar tipi şarj gerçi yine zam geldiği için e, şu an matematik iyice karıştı.
Hepsine.
E, yılbaşından sonra bir sürü şeye zam geldi. Dizele de dün akşam itibariyle bir zam geldi.
Hem benzin hem dizele.
Evet, onun için hani böyle o şu an o hesabı çok yapamıyorum. Geçen yaptığımda neredeyse kafa kafaya geliyordu. E, şimdi geçmiş bile olabilir. Onun için e, duvar tipi şarj ederseniz çok büyük avantaj sunuyor. Ki ticarethaneniz varsa mutlaka bir duvar tipi şarjda koyacaksınızdır. Ticaret yaparken yalnız her şeyin hesabını yapıyorsun. Burada mesela o şarj portunu almak da bir para. Onu da masrafa ekliyorsunuz. Size bunu ne kadar da amorti edeceği çok önemli.
Kendinize benzin istasyonu kuruyormuşsunuz gibi bir durumu var aslında.
Evet.
Eğer ki işletme üzerinden konuşuyorsak ve işletmenize tek araçtan ilerlemeyecekseniz, filo noktasında birden fazla bu ve buna benzer araçlara ihtiyacınız varsa hiç düşünmeden, hiç düşünmeden bence değerlendirin derim.
Hı hı. Port mantıklı. Evet.
Çünkü bugün daha süreçlerin başındayız ve benim her zaman bir tabirim vardır.
Evet.
Havuza ilk giren e, havuzdan en kazançlı olarak çıka-, çıkacak kişilerden olacak.
Hı hı.
Ticari grupta da bunlar yeni yeni yayılıyor. Yeni yeni başlıyor. Ne kadar erken ilerlenir ve erken kollar sıvanırsa işletmelerde bu maliyet noktasında da bu, e, çok büyük avantajlarla yansıyacak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de biz Doblo kullanıcısı artık böyle zaten bu otomobilin ne olduğunu biliyor. Sadece elektrikli adapte olması e, biraz zaman alacak.
Hı hı.
Ama ben e, satacağına inanıyorum. E, bayideki arkadaşlarla konuştum, birkaç tane bayidekiyle.
Hı hı.
Çok kurumsal firma gelip artık bu araçları inceliyor.
Evet, ya çevre için de çok büyük bir avantajı var.
Evet. Evet.
Bugün egzoz emisyon oranlarına baktığımızda gerçekten çevre dostu olan otomobilleri tercih ediyor olmamız bizler de kendi üzerimize düşen taraftan neyi yapabilirizin bir maddesi. Öyle söyleyeyim size.
Evet. Klimaya gelmişken klimada şöyle bir özellik de var. Buradan e, ayarlıyorsunuz. Mesela diyorsun ki ben sabah sekiz buçukta çıkacağım. Sen sekiz çeyrek geçe benim aracımın içini şu dereceye getir.
Hı hı.
Buradan ayarlıyorsun.
O benim çok ilgimi çekti.
Evet ve o saatte aracın kliması çalışıyor ve aracı size hazırlıyor. Sen bunu seversin, sıcak yapıp arabanın içine.
Evet. Bir diğer sevdiğim şey, şaşırdığım şey, direksiyon ısıtmayı koymuşsunuz.
Evet. Evet.
Koltuk ısıtmayı niye koymuyorsunuz?
Heh, elektrik gitmesin diye. <laughs>
E, direksiyonda gidecek.
E, direksiyonda evet muhtemelen.
Alan küçük diye mi? Burada daha fazla ısı veriyorsun.
Evet, yani sonuçta elektriğin yiyeceği şeyleri biraz böyle engellemişler.
Evet.
Bu ekran, e, dijital ekran elektrikte standart. Bu ekranla beraber sunuluyor.
Hı hı.
E, bu ekranı evet Scudo'da da kullanmıştım.
Ben ekranı çok beğendim.
Çok keyifli. E, kendine göre kişiselleştirebiliyorsun.
Çok beğendim ekranı.
E, o da bir avantaj.
Ama çok böyle ince bir çizgisi var. Şık, temiz ve düz bir ekran.
Evet.
O da çok büyük bir avantaj.
Evet yani e, bu konuda da
Okunabilirliği çok daha rahat.
evet. E, çalıştırdığınızda ilk başta bir şaşırıyorsunuz. Çalıştı mı, çalışmadı mı, çalıştı mı, çalışmadı mı?
Evet, benim biraz önce çalıştırdığım.
Evet, oradaki power e, düğmesine, e, pardon hazır düğmesine, yani hazır yazısı çıkana kadar böyle bir eliniz oraya gidiyor.
Hı hı.
E, alışınca sorun yaşamıyorsunuz.
Zamanla bir iki sonrasında öğreniyorsunuz.
E, aynen öyle. E, ben keyif aldım. Dediğim gibi arka koltuklar da çok keyifli. E, alan da çok geniş. Hem diz mesafesi hem baş mesafesi.
Konforlu bir arka koltuk koymuşlar.
Evet. Bir de mesela uçak tipi bir e, sehpası var. Onu çok rahat kullanıyorsunuz masa şeklinde.
Evet.
İster yemek yiyin, ister çalışın arkada.
Stellantis'in
O da bir avantaj.
Stellantis'ten gelen bir imzasıdır o da.
Evet.
Ee, araç uzun yola çok fazla entegre olmuş bir araç aslında.
Evet.
Direksiyonuna bir tık geri dönmek istiyorum. Direksiyonu diğer, e, işte kıyasladığımız mesela ilk bindiğimde rifter dedim.
Hı.
Rifter'a göre daha konforlu.
Evet. E, benzinlisinden de farklı. Yani benim e, lansmanda kullandığım direksiyon bu değildi mesela.
Hı hı.
Yani o konuda güzel.
Daha büyük ve yuvarlak bir direksiyon.
Dört kollu. Evet. Tam ticari araç direksiyonu.
Hı hı.
Her şeyi üzerine koymuşlar. Müzik sistemini oradan çok rahat halledebiliyorsunuz. Buradan da fiziki butonla da, evet fiziki butonla da direksiyon ayarını yapabiliyorsunuz.
Erişebilirliği çok rahat. Değişiyor. Evet.
Burada mesela şu ekranı seviyorum. Şu an mesela bizim gücümüzü gösteriyor. Eğer ayağımızı gazdan çekersek yeşile dönüyor yokuş aşağı falan giderken.
Şarjlı aslında.
Şarjda olduğumuzu gösteriyor.
Hı hı.
Ee, şu an mavi. Bu da şarjdan yediğimizi gösteriyor. Sürekli gözüm göstergede işte ne kadar yaktık, ne kadar menzil kaldı.
Tek dezavantajı belki de bu diyebiliriz.
Evet, evet yani tek dezavantajı bu.
Ya da en büyük.
Ee, onun dışında gerçekten e, sevimli bir otomobil. Bu araçta kullanılan motor Stellantis'in diğer elektriklerini kullanıyor. E, yüz K W, yüz otuz altı beygir.
Ve iki yüz yetmiş newton metre torku var. Hani benzinli versiyonlarında da, e, böyle yüz otuz altı beygir.
Evet doğru, yüz otuz beygir, iki yüz yetmiş Newton metre tork.
Evet.
Yine tork burada çok büyük bir avantaj sağlıyor araçta.
Evet, onun dışında evet sekiz kilo taşıma kapasitesi var. Tork orada bu işe yarıyor. Otomobilin maksimum hızı yüz otuz üç kilometre. Zaten hani, e, sahil yolunda mesela işte Kars'ta yetmiş, Avrupa yakasında altmışa gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
Mesela Maslak'ta otomobillere yetmiş, siz altmışa gidebiliyorsunuz. O yüzden zaten birçok yerde sınırlama olduğu için bence çok değil bu hız. Yani, e, çok düşük değil olması gereken. üç yüz otuz dokuz kilometrede menzil gösteriyor. Yakıt tüketimi ise, yani elektrik tüketimi ise, artık yakıt az alışkanlığı kaldı. Elektrik tüketimi ise on sekiz nokta üç diyor ama şu an mesela ben bakıyorum. Bu aracı aldığımdan beri sıfırladığım yirmi iki nokta dokuz.
yirmi iki nokta dokuz.
Bugün ikinci rota işte otuz bir kilometrelik bir yol yapmışız. on dört nokta dört. Yani bugün ağırlıklı şehir içindeydik. Ama, e, biraz böyle
Çok yoğun bir trafik var mıydı?
vardı. Ben köprüden geçtim.
Hı hı. Onu da çünkü hesaba katmamız gerekiyor durkaklarla birlikte.
Evet, evet. Ama, e, şu yaptığım dört yüz seksen beşte otoyollar da var ve gerçekten limitlere izin verdikçe yüz yirmiye kadar da çıktım oldu. E, tüketim o yüzden mesela orada fazla. Eğer sadece şehir içinde kullanacaksanız da yani işte on dört nokta dört, yani biz şeyin fabrika değerlerinin altında tüketmişiz. Sizin tamamen işte e-pedalı kullanmanızla ve sağ ayağınızı böyle sakin halde kullanmanızla alakalı.
Hı hı.
Şimdi gelelim, e, şarj sürelerine. yedi nokta dört kilowatt A C şarj sıfırdan yüze yedi buçuk saatte doluyor.
Ama bu da eve gittiğinizde ya da işe gittiğinizde gün sonuna kadar aslında yeterli olacağını.
Evet. Evet. on bir kilowattlık, e, bir cihazınız varsa veya hani, e, dışarıdaki on bir kilowattlıklarla şarj ederseniz de bu zaman beş saate düşüyor.
Hı hı.
A C şarj ünitelerinde ise yüz kilowattla sıfırdan, e, yüzde seksene yarım saatte geliyor. Ama ondan sonrası mesela daha çok zaman alıyor. Hani seksenden yüze, e, daha çok zaman alıyor.
yüzde seksenden aynen.
Ben bunu yaşadım. Şu an mesela şunu da gördüm. E, yüzde yüz şarj ettiğimde yüz otuz, yüz yirmi kilometre, yüz otuz kilometre menzil veriyor.
Hı hı.
Dediğim gibi bunu eğer, e, böyle, e, çok zalimce kullanmazsanız, gaz pedalını sakin sakin kullanırsanız yapmanız mümkün bence. E, hatta yukarı bile çıkartabilirsiniz. Eğer böyle çok çok dikkatli giderseniz yukarı bile doğru çıkartabilirsiniz. Biraz da biz yüksüz kullanıyoruz tabii bu aracı. E, eğer yüklü kullanırsak mutlaka düşecektir. Mesela işte beş kişisiniz, arkada diyelim ki üç yüz dört yüz kilo yükünüz var. Mutlaka bu, e, tüketim düşecektir. Hani ticari anlamda kullanırken biraz daha böyle menzilini dikkatli kullanmakta fayda var.
Aracı kullanırken gözüm aynı zamanda multimedya ekranda. En ufak bir ayağımı gazdan çekmemle birlikte araç kendini şarja alıyor.
Evet.
Bu çok büyük bir artı.
Evet, yani işte diyorum ya, o sağ ayağını terbiye etmekle alakalı.
Çok çok doğru.
Sen alışkınsın gerçi hani böyle bu tür, e, araçları kullanmaya, yani ekonomik gitmeye ister istemez. E,
Yani bir de Sektörden kaynaklı sürekli değişken, e, araçlar içinde olduğumdan dolayı da benim o alışma sürecim biraz daha kısa oluyor.
Evet.
İşte, e, araca bindik, sürüş şu an ortalarındayız sürüşün.
Hı hı.
Ama ben gayet pedalları okuyorum artık.
Evet, adapte oluyorsun. <laughs> Evet.
Bence diğer kullanıcılardan da çok uzun süre güçlük çekeceklerini, yabancılık çekeceklerini düşünmüyorum.
Evet. Süspansiyon sisteminde bildiğimiz artık Rifter'ın o hani Stellantis'teki diğer kardeşlerinin olduğu gibi.
Hı hı. Bence başarılı. Yani bu kasa içinde çok sert değil, çok yumuşak değil.
Evet.
Hissiyatı iyi. Arka koltuk, şimdi ön, e, sürücü ve yolcu okey ama arka ikinci sıra koltuklarda oturanlar için çok büyük bir önemi var. Onda da yeterli konforu zaten sunuyor süspansiyonlar.
Evet. Kesinlikle. Evet, bugün şunu söylemeyi unuttum. Suyun Instagram sayfasına e, mutlaka göz atın. Su, evet, Su direksiyondayı, evet, e,
Hayatım Otomobil ve Su Direksiyonda'ya muhakkak bekliyoruz. Orada minik butonlar var. Takip et ve abone ol.
evet, onları da hayata geçirirse seviniriz.
Olun ki.
YouTube kanalımıza da mutlaka e, yorumlarınızı bize destek olursanız seviniriz. E, bu bizi mutlu ediyor. Başka anlatacağım bir şey kaldı mı Doblo ile ilgili?
Vallahi kadın gözüyle güzel bir otomobil. Tavsiye ediyor muyum? Tavsiye ediyorum. Bir test sürüşü için güzel Fiat showroomlarına tüm takipçilerimizi bekliyoruz.
Evet. Bu otomobili mutlaka bir kullanın derim.
Kesinlikle.
Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.
İyi haftalar enişte.
İyi haftalar. <laughs> Evet, enişte böyle oluyor. <laughs>